Hay bir merasim bir merasim, evleneceksiniz sanki. Evlenecek halleri yok herhalde, bana ne? Ya neyi tartışıyorsak sanki evleneceksiniz.
Hamile olduğunu biliyor musun?
Ha biliyor Fatih'ciğim. Kızı nerede doğurtalım demiş.
Neyse canım, şimdi gıybet etmeyelim, günah.
Ha, tabii işine gelmedi.
Ne?
Ayrıca ressam değil, grafiti sanatçısı.
Grafik tasarımcısı değil canım.
Nereye Abdullah Bey?
Hep beraber Kayseri'ye gidiyoruz. Oradan da Kıbrıs'a geçeceğiz. Belki Yunan'a falan da gideceğiz. Nereye gideceğim? İşe gidiyorum.
Nursemalara gideyim, şu kalan kutuları teslim edeyim.
Nursemalar?
Ne diyeyim Alev? Apocuğuma mı gidiyorum diyeyim?
Gözünü seveyim ne olursun yayılmasını engelle. Abdullah Bey'in dilinden kurtulamam ben.
Halkın sesi Pembe Hanım. Kameralar da gelecek mi? Hani sen magazin programlarına çıkmaya başladın ya.
Şöyle bir adam tutup şu Fatih'i bir dövdürelim.
Aa, canımlar falan başlamış. Ne yaptı eniştem seni gece yumuşatıcıyla mı uyuttu?
Gel anneciğim.
Hem zaten süt sağmak lazım. Bak ateşlenirsin sonra.
Anne inek miyim ben?
Benimle bir ömür sarımsak kokmaya var mısın?
Viral olmuştu hani, viral viral.
Virüs olmuş.
Ne? Abi yeğenim az bile. Ağırlığınca altın.
Allah'tan bunu Nilay bilmiyor. Yoksa 5 kilo olana kadar doğurmazdı.